Evet, çağımızdaki bir firavun bir şey ifade ettiğinde merhum Necip Fazıl'dan dinlemiştim ben, makamı cennet olsun. Gagarin diye birisi gitti, dolaştı işte. Dolaştı mı dolaşmadı mı? Bir yere konup kalktı mı? Küre-i arzın etrafında tur attı, öyle mi geldi? Her neyse, o meselenin ayrıca münakaşası yapılabilir. Ben ilaha rastlamadım. Küre-i arzın etrafında dolaştım, ilaha rastlamadım diye küstahça bir beyanda bulundu. Merhumun ona cevabı kendine mahsus o sesiyle kendi konuşmalarını dinlemişseniz öyle derdi. Abi ahmak derdi. Allah'ın fezada bir balon olduğunu sana kim söyledi? Bu bakış inhirafıdır. Bakarsanız Gagarin'in bakışına Firavun'un bakışından farklı değil bu yani. Bir serh yap da ben çıkayım bir Musa'nın iddia ettiği ilaha bakayım. İşte bakış zaviyesinin inhirafıdır bu. Çok doğru bakmak lazım. Görmeyi hedef alarak bakmak lazım. Yani şu bakıştan maksat nedir? Yoksa bakarsınız şurada bir sürü kitap var. Hangisinin arkasında ne yazılı, hangisi ne renkte? Onları göremezsiniz. Onun için derler ki bakma başkadır, görme başkadır. İkisini birbirine karıştırmamak lazım. Bu da küfre sebep ve saiklerden birisidir ki saplanmışlar onun içine bir türlü çıkamıyorlar. Nasıl bunlar iman dairesi içine girmeye manidir? Hafizan Allah. Bunlar belli ölçüde insanoğlunun hakimiyet kurdukları, vicdanı baskı altına aldıkları, vicdanda delikler, çatlaklıklar, kırıklar meydana getirdikleri sürece de insanın iman dairesinden dışarıya çıkma ihtimali vardır. Hafizan Allah. Kalbinde zerre kadar kibir olan cennete giremez diyor. Demek ki o öldürücü bir virüs hafizan Allah. O bakımdan yani girmeye manidir, çıkmaya vesiledir nazarıyla bakabilirsiniz. O emrazı maneviye veya o manevi virüsler, mikroplar, bunlar iman dairesi içine girme, onun ezvakı ruhanisinden istifade etmeye mani oldukları gibi, hafizan Allah bir insanın içinde bulunuyorsa, bir yanlış yorumla, bir yanlış telakkiyle, bir yanlış anlayışla, mesela iyi söz söylüyordur. Hafizan Allah, bu onda bir kibre vesile olabilir. Mesela iyi kalemi vardır. Bu onda bir kibre vesile olabilir. Mesela her bilgiye rahat ulaşabiliyordur. Bu onda bir büyüklüğe vesile olabilir. Hafizan Allah. Bunlar onun ayağını kaydırıcı tehlikelerdir. Her defasında kendisiyle yüzleşerek bunlar Allah tarafından kendisine verilmiş birer ariyedir, emanettir. Ona giydirilmiş birer cübbedir. Bunlar izafi güzelliğe haizdirler. Güzellik verene aittir.
Dolayısıyla bunlara karşı yapılsa yapılsa Allah'ım sana hamd ve sena olsun denir sadece. Hatta şahsen fakirin mülazasıyla böyle insana on deha gücünde deha verilse, o ölçüde bir dahi olsa bir insan, Allah'ın bir nimeti olarak görme güzel bir şey. Tahdisi nimet o. Fakat o hamd etmenin yanında kanaatı acizanemce, acaba bu benim için bir istidraç olmasın? Hiç farkına varmadan bunu az ihsas ediyorsam, bunları konuşuyorsam, kendi malımmış gibi bunu peyiliyorsam şayet, onunla kendimi ifade ediyorsam hafizan Allah, bu bir temellüktür. Sahip çıkmadır. Cübbeye sahip çıkmadır. Oysa ki devamlı onu sırtımızda ariye bir gömlek gibi görme ve kendimizi bir emanetçi gibi bilme ve onu gerçek sahibine verme, bu işten sıyrılma. Vermiş, iyi kullandık mı, kullanmadık mı? Bana öyle bir alet verdi ki sırlı bir anahtar. Biiznillah hangi kapıya soksam açıyorum o kapıyı. Fakat anahtar benim değil yani. Benim seçilmemde de benim dehlim yok. Demek ki onu ben bir yerde kullanmam için bana emaneten verilmiş. Şimdi orada kullanma değil de o anahtarla kafaları, kalpleri kendi hesabımı açmaya çalışmak benim bu emaneti suistimal etme demektir. Kendime teveccüh hasıl etmeye kullanmak bu emaneti suistimal etme demektir. İşte mümin de burada kaybedebilir. Hafizanallah hiç farkına varmadan Kur'an-ı Kerim'in Araf suresinde ifade buyurduğu gibi senestedricuhum min haythu la ya'lemun. Onları yavaş yavaş öyle işin içinden alırız, böyle kenara doğru iter. Sonra öyle bir dışlarız ki hiç farkına bile varmazlar onun. Hafizanallah. Kibirli öyle yaparız. Kendini bilmemezlik, haddini bilmemezlikle öyle yaparız. Bakış inhirafıyla öyle yaparız. İşte bazı kimseleri taklitte öyle yaparız. O bakımdan insan sürekli kendiyle yüzleşmesi gerekli olan bir varlıktır. Hayvanat gibi değildir insan. Sürekli kendisiyle yüzleşmesi lazım. Sürekli üzerindeki Allah'ın nimetlerini görmesi lazım. Sürekli o nimetlere hamd etmesi ve tahdisi nimete vesile sayması onları ve fakat aynı zamanda bir mülahazayı fakirhane çerçevesinde onların birer istidraç olabileceğini de asla hatırdan çıkarmaması lazım.
Yoksa hafizanallah günümüzde şeytan bazılarını konuşturuyor. Ben veli oldum, ben şöyle işte aşkın bir insan haline geldim, müteal bir varlığım. Hatta bazıları daha ileri giderek, hezeyana girerek hafizanallah Mehdi ve Mesih olduklarını iddia ediyorlar. Haddi hesabı yok bu türlü sapıkların. Bakacak olursak günümüzde de bu türlü inhiraf ettirici, saptırıcı şeyler var. Bu açıdan küfrün temelinde akli, mantıki, ilmi, fikri bir şey aramaya gerek yok yani onlar. Bu türlü vahiy şeylere mesnet de denmez. Çünkü mesnet dediğimiz şey ciddi bir dayanak demektir. Bunlar ciddi birer dayanak değildir. Mesnet vehmedilen şeylere dayanmış küfürlerini devam ettiriyorlar. O onun vaat ettiği hiçbir şey yok. Belki bir şeylerle, yani onların teselli adına dedikleri şeyi yine risalelerde görebiliriz. Yani iman gibi, İslam gibi onların içinde bulunan bir kısım şeylerin yasak edilmesi gibi, bir kısım şeylerin mübah edilmesi gibi hususlar önemli birer faktör olarak. Yani biz rahatımızı bunda buluyoruz böyle. Yani siz din deyince arkadan diyanet geliyor, yani onu yaşama geliyor. Mesele öyle sadece nazariyle kalmıyor. Haydi inandık diyelim, kurtulalım. Arkadan bir sürü şey getiriyorsunuz. Yok şunu yapmayacaksınız, şunu yapacaksınız. Bir sürü münkerat, bayi gibi, fahşa gibi şeyler. Biz hayattan zevk almak istiyoruz falan gibi şeyler oluyor, teselliler oluyor böyle. Evet, bunlar da kabrin öbür tarafında pek esassız bir kısım şeyler diyor onlara da deyip. Bu açıdan belki genişçe ele alınacak, büyüklerin ele aldığı gibi imanın vaat ettiği şeyler var ve fakat küfrün vaat ettiği hiçbir şey yok. Evet, evvelki günde arz ettiğim gibi biz imanın vaat ettiği bunca şeyi diyebiliyoruz. Aklımızın darlığına, ifade elfaz dıyıkına rağmen e ne olur Allah aşkına onlar da küfrün vaat ettiği bir şeyden bahsetseler. Bize şunu söylüyor, bu dar dünyayı şöyle engin gösteriyor. Öbür alem adına bizim için bir şeyler ifade ediyor. Onun da dediği bazı şeyler var. Gelin ne olur onu da dinleyin falan. Onun hesabına bize söyleyecekleri bazı şeyler varsa çok hür düşünceliyiz. Dinlemeye amade olduğumuzu söyleyebiliriz rahatlıkla.